Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi Türk bayrağımız arkadaşlar. Daha önce Meral arkadaşımın böyle bahçesini, balkonunu çekmiştik. Hadi hatta tavuklarını yumurta toplarken çekmiştik. Düzenli takipçilerim bilir. Evet arkadaşlar, kimse benim bayrak sevgimi ve Türklüğümü kimse yargılayamaz. Takipçimin bir tanesi ileri geri bir şeyler yazmış. Gülay Hanım daha videomun ilk başında. Gülay Hanım siz çiçeği böceği boş ver, sen o bayrağı yerden kaldır diye yorum yapmış. Neyse ben tabii şaşırdım. Acaba dedim yerde bayrak var da ben mi görmedim diye videomu tekrardan açtım ve izlemeye başladım. Sonra bir baktım ki arkadaşımın böyle çiçek saksısının içinde bayrak var. Gördüğünüz gibi bu bayrak yukarıdaymış şöyle çiçeklerin içinde. Saksısı küçük gelince tabii yere düşmüş. Arkadaşım da böyle bayrağının sapını şöyle gördüğünüz gibi çiçeğin dip kısmına eklemiş. Arkadaşlar bu bayrak yerde değil, gördüğünüz gibi. Güneşte dura dura da tabii solmuş ama benim arkadaşım hani kötü bir niyetine değil, buraya iyi bir niyetine bu bayrağı buraya saplamış. Çok şükür Rabbime Türk'üz, Türk bayrağı altında hayatımızı devam ediyor. İyi ki de Türk'üm, Türk olmayı seviyorum, bayrağımı seviyorum ve kesinlikle bayrağı yere atmak gibi öyle bir şeyimiz yok kesinlikle. Asla bu öyle bir şey düşünülemez. Kimse benim Türklüğümü ve Türk kadınlığımı kimse yargılayamaz arkadaşlar. Çok üzüldüm. Bak o kadar eleştiri olsa bile başka eleştiri o kadar üzülmezdim ama Türk bayrağı için eleştirili yapıldığım için o kadar üzüldüm ki neyse gereken cevabı da verdim zaten. Tekrar geri cevap vermedi. İsterseniz bu videoyu eğer izliyorsanız tekrar cevap verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayrak yerde değil. Çiçek saksısının dip kısmında. Küçük bir bayrak zaten gördüğünüz gibi. Arkadaşım buraya dikmiş bayrağı çiçek toprağının içerisine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yerde değil. Hani olabilir böyle şeyler. Yani illa benim başımdan yukarıda olmak zorunda değil ki, saksının içerisinde. Afyon'da benim babamgilin balkonunda da var mesela. Çok da güzel yerinde duruyor. Yani kesinlikle yani o kadar üzüldüm ki bayrağımızla hakaret edildiğim için üzüldüm daha doğrusu. Evet gelelim neyse üzücü şeylerden geçelim. Gelelim güzel şeylere. Evet Türk'üz çok elhamdülillah Türk bayrağı altında da yaşıyor. Çok şükür Rabbime. Rabbim bayrağımızı dindirtmesin, ezanlarımızı dindirtmesin arkadaşlar. Evet Rabbim fırsatçılara da fırsat vermesin inşallah. Gelelim şöyle şu güzelliklere. Evet bu kalanşodan benim de vardı. O kadar güzel açmıştı ki. Yıldız kalanşo arkadaşlar videosunu paylaşacaktım. Hatta bu bol çiçekliyken de videosunu paylaşmıştım.
Arkadaşlarım da çok sevmişlerdi, takipçilerim. Bunu ben paylaşacaktım. Maalesef ki paylaşamadım. Kedi çıkmış benim balkonuma ve üzerine saksı düşürtmüş. Tamamen kırmış. O kadar güzel çiçekliydi ki paylaşmak için video gününü bekliyordum. Evet, neyse velhasıl çekemedik. Böyle arkadaşımın çiçeğini çekeyim ben de dedim. Evet, şöyle teker teker gösterelim. Şurada arkadaşıma benim hediye ettiğim kalonşom var. Ve burada mum çiçeğim, hoya çiçeği var ama arkadaşım bunu gördü mü bilmiyorum. Karıncalar basmış. Evet, tarçın serperseniz gelmez arkadaşlar kalonşo. Hoya çiçeğinin dip kısmına karıncalar gelmez. Daha doğrusu başka çiçeklerinize gelmez arkadaşlar. Tarçın serperseniz şifası olur. Evet, şuraya geldik. Atlas çiçeği ve burada da paskalya çiçeği var. Evet, şurada şeker begonya. Şunun şekerine bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel. Evet, burada arkadaşım hoya çiçeğinin yaprağından dikmiş. Ve kalonşo. Evet, burada Parlak Mustafa. Herkes kendi eşinin, sevdiceğinin ismini koyuyor. Benim arkadaşım da eşinin ismini koymuş. Parlak Mustafa. Evet, burada gördüğünüz gibi kılıç çiçeği, peygamber kılıcı ve kış ortancası arkadaşlar. Kış aylarında tıpkı şeftali çiçeği gibi çiçeği olur. Ve kış aylarında açar. Ve kış ortancası. Ve burada da Eminem canım benim. Buradan senin kulaklarını çınlatayım. Her kalonşo mangini görmem aklıma sen geliyor. Senin çok sevdiğin için şöyle göstereyim. Evet, bunu bu arada arkadaşıma da söyleyeyim. Arkadaşımın haberi yok. Yaprak biti olmuş. Evet, yaprak biti için de hemen şöyle söyleyeyim. Zaten yaprak bitine karınca gelir. Karınca varsa demek ki çiçeğinizde yaprak biti var. Evet, Arap sabunu 1 litre suyun içerisine Arap sabunu koyun 1 yemek kaşığı ve 1 tatlı kaşığı da elma sirkesi koyun. Güzelce çalkalayın ve üzerine sıkın arkadaşlar. Birkaç güne bir tekrarlayın bunu. Mutlaka geçecektir. Daha da geçmez. Çok geç farkına vardıysanız zirai ilaç alıp kullanabilirsiniz. Evet. Gelelim şuradaki çiçeklerimize. Buradaki melek kanadı arkadaşlar. Ve burada da şeker begonya, tekrar başka bir türü. İşte bu da açmış. Evet, bunlar atlas çiçeği.
Arkadaşımdan almayı düşünüyorum bu atlas çiçeğinden. Evet, yine hoya. Ve tomurcuk yapmış mı? Ha yok, ipmiş bu arkadaşlar. Bir an tomurcuk yapmış zannettim. Evet, şurada var. Arkadaşıma müjde verebilirim. Tomurcuk. Arkadaşım. Canım benim, geçen soruyordun ya ne zaman açar bu diye. Tomurcuk geliyor.
İyi maşallah. Hadi bakalım.
He, bak bu tomurcuk.
Vallahi.
Ay canım benim.
Aa, çok sevindim. Hani o gün de sen çok merak etmiştin.
He, o gün soruyordun ya. <laughs> Ben de dışarıya koyacağım ya. Benim de var hoya çiçeği. Bak bak bak. Bak bu tomurcuk ablası, bak bak bak. Hiç elimizi sürmeyelim.
Ay
Bu arada arkadaşlar hoya çiçeğini, mum çiçeğini eğer eliniz değerse şöyle filizinin uç kısımlarına boyuna gitmez. Tamamen orada körlenir. Mesela şurada arkadaşım bak değilmiş. Gördün mü? Şurada değilmiş. Tamamen bu körleşir. Dip kısmından tekrardan filiz verir. Bak şunlar yeni filizler. Şunlar. Değilmemesi gerekiyor boyunun uzaması için. Evet, açsın bakalım prensesimiz. Nasıl açıyormuş bir bakalım. Küçücük.
Bayrak yerde miymiş bir göster bakalım.
Bayrağı gösterdim.
Bayrağımız burada.
Videomun ilk başında gösterdim.
Bizim
Arkadaşım o kadar bayrağına önem göstermiş ki burada Türk bayrağımız olsun demiş.
çiçeğim
Çiçeğinin dip kısmına, sevdiği bir çiçeğin dip kısmına bayrağı eklemiş.
ben oraya koydum.
Kesinlikle bayrağımıza saygısızlık olamaz. Asla olamaz. Ve bir Türküz, Türk bayrağımızı da bizi kimse imtihan edemez.
Evet. Çiçeğime güzellik katsın dedim.
Evet. Sadece rengi solmuş olabilir. Çünkü buraya akşama kadar güneş geliyor. Olabilir. Bunu alırız.
Benim dükkanımda kocaman Türk bayrağı var.
Başka bir bayrak ekleriz. Yani çok şükür.
Kocaman, büyük.
Çok şükür. Elhamdülillah.
Resmi bayramlarda, milli bayramlarda asarım dükkanıma her zaman.
Yani. Ya. Evet arkadaşım. Şuradan başlayalım. Buraya kadar gelelim. Şurada senin şeker begonyan var. Cam güzelin var. Onları da gösterelim. Evet. Çilli begonyan var. Evet. Şurada hemen göstereyim. Burada sukulent türü bir çiçeğimiz var. Evet. Şurada cam güzeli var arkadaşımın. Çok güzel olmuş. Bu arada arkadaşım çiçeklerine karınca var ya, yaprak biti var.
Hı.
Yaprak bitine karınca gelir. Çünkü o ballı şerbet yapıyor ya. Bak burada da cam güzelin şey yapmış. Tohum kapsülü yapmış.
Hangisi?
Aha bak.
Maşallah. Çok fazla ilgilenemiyorum ki dükkan var ya.
Canım benim. Arkadaşımın bu arada dükkanı var.
Her zaman.
Kıyafet satıyor arkadaşlar. İp satıyor. Örgü ipleri. O yüzden bunlara yine güzel vaktini ayırıyorum. Maşallah benim olsa elim değmez vallahi.
Evet, şurada ne diyordunuz Meral, unuttum bir ara.
Şey mi, acımık mı?
He. Acımık, mavi hindiba. Mavi hindiba da deniliyor. Bu aşılısı ve tohum olmuş hali.
Aşılısı.
Ve şurada da hemen yabani kekikler var. Arkadaşımın eşi Mustafa abimiz kekik getirmiş ve buraya dikmiş. Hatta salatalarda, kısırlarda her şeye kullanıyor arkadaşım. Kahvaltıda. Evet. Bu arada şöyle kalonşumuzun kuruyan çiçeklerini alırsanız hem daha güzel olur hem de bunları besleyeyim diye uğraşmaz arkadaşlar. Şöyle kısmından keselim. Yeniden tomurcuk ve çiçek açar. Evet, burada biberler. Az sonra zaten bahçeyi de göstereceğim. Burada çilli begonya. Çiçeklerini de açmaya başlamış çilli begonyamız. Ve burada yılbaşı çiçeği ve burada da leş kaktüsü. Bu arada horoz maşallah bizim sesimizi bastırmaya çalışıyor. Burada gül fideleri yapmış arkadaşım. Gül fidesi eşi yapıyor. Genelde biraz da eşi de uğraşıyor Mustafa abimiz. Evet, gül fideleri dikmiş çeliğinden ve onlara da yaprak vermiş. Hemen şurada semizotu çok şifalı. Evet. Diz ağrıları olan, diz ağrısı çekenler, bağırsakları hazımsızlık çekenler, demir vitamin eksiği olanlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi semizotu her zaman sofranızdan eksik etmeyin. Çünkü tam vakti tam zamanı geldi. O ses ne?
Kedi.
Kedi mi var? <laughs> Evet, bahçeyi de şöyle bu arada görmüş oldunuz. Patlıcanlar. Şurada börülceler. Hemen göstereyim, zeytin ağaçları, incir ağacı. Bahçede yok yok. Hemen şurayı da göstereyim, üzümler. Evet, patlıcanlar damlama sulama yapmış arkadaşım. Biberler dikmişler. Reyhanlar dikilmiş. Şöyle göstereyim, siyah reyhanlar. Bu arada siyah reyhan şerbeti videomda var arkadaşlar. Şerbeti o kadar çok güzel ki hem şifasını anlattım hem reyhan şerbeti yaptım geriye dönük videolarımda. Bu arada geriye dönük videolarım derken kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ücretsiz olarak abone olabilirsiniz ve desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Evet, like'larımızı unutmuyoruz. Ve bu biberlerden ben de aldım, bahçeme diktim. İnşallah daha güzel olacak. Evet, gelelim buradaki çiçeklere. Şurada çingene şalvarı, rengine bakar mısınız? Bayıldım. Çok güzel. Benim de vardı ama koyacak yerim olmadığı için budadım şu anda. Çok büyüktü. Yine burada cam güzeli.
Burada biberler çiçek açmış. Ve çilekler. Arkadaşımın torunları var. Böyle geldikleri zaman çilek kopartıp yiyorlar böyle saksıdan. Evet, bu da reyhan. Yeşil olandan. Bu da kalonşo. Evet arkadaşlar, bu da limon yaprağı şey galiba, kokusundan şöyle bilirim, yaprağından portakal mı limon mu? Evet, limon. Turunç da olabilir. Turunç arkadaşlar. Evet. Limon demişken limon. Şöyle hemen limonu gösterelim. Evet, limon yaprağı çayı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer hazımsızlığınız varsa, kabızlık çekiyorsanız, biraz fazla içtiğinizde limon yaprağı, filiz yaprağı çayı müsil ilacı görür. Müsil ilacı gibi vazifesi görür ve bağırsaklarınızı çözdürür arkadaşlar. Ama o kadar güzel, çok şifası var ki C vitamini açısından. Mis gibi de limon kokar arkadaşlar. Yaprağının çayını mutlaka deneyin eğer limonunuz varsa. Evet, gelelim buradaki prenseslere. Daha önce buradaki karanfilleri çekmiştim. Daha önceki videomda. Ve şimdi de şu güzelliğe bakar mısınız? Hele şuradakilere. Çok güzel ya. Bayıldım. Şöyle koklayacağım onu ben. Oh vallahi çok güzel. Çok güzel, bayıldım. Yine burada mavi hindiba tohum olmuş. Aşılısı arkadaşlar bu mavi hindibağının. Evet, burada da kereviz. Kereviz tohum olmuş. Yani iki yumurta yumurtluyormuş. Şu bağırtıya çağırtıya bak. <laughs> Evet, telgraf çiçeği. Evet, aloe veralar. Şurada sardunya ve ceylan gözü sardunya çok güzel olmuş. Yere dikmiş arkadaşım, o kadar güzel olmuş ki. Evet, zambaklar şeyini solmuş, çiçeğini solmuş. Evet, şurada hemen sakız sardunya. Ve burada da yine böyle portakallardan, limonlardan çelik yapmış Mustafa abimiz. Ve hatta şurada çiçeğini bile açmış.
Evet, mor telgraf arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Ve hemen şurada tatlı limon. Tatlı limon duydunuz mu bilmiyorum arkadaşlar. Evet, bu da tatlı limon. Hemen karşıda şöyle olmuşu da var. Sapsarı gördüğünüz gibi şurada. Ve burada da yeni olmuşu var. Bunlar tatlı limon arkadaşlar. Yani ekşi olmayan şekerli limon. Şekerli limon olur mu diyenleri duyuyorum. Oluyor yani. Evet, burada patates dikilmiş. Toplamışsın Mustafa abi yumurtaları.
Evet.
İyi. Vallahi.
Hakiki köy yumurtası.
Evet, gezen tavuk diyorsunuz ya arkadaşlar. Gezen tavuk yumurtası. Daha önceki videomda paylaştım zaten yumurta toplarken.
Soğuk. Soğukluk.
He, biz soğukluk diyor, semizotu.
Onları veriyor.
Aslında. Ha. Ha şeye mi? Tavuklara mı onu veriyorum? Ha. Semizotu yediriyormuş arkadaşlar <laughs> tavuklara. Şifalı tabi. Evet, şurada kerevizler. Ve burada nane, yeşil nane. Ve bu da yabani hindiba. Mavi hindiba. Daha önce mavi hindibanın da şifalarını anlattım arkadaşlar. Kara hindibanın şifalarını da anlattım. Ve şurada maşallah yok yok şey var. Böğürtlen çiçek açmış. Buralarda şey biberler dikilmiş. Burada tavuklar. Sen ne yapıyorsun acaba? Bu buradan uçar ha. Bahçeye girer bak, burası yırtıkmış. Telin burası. Bahçeye girer, mahveder. Hanımefendiler. Beyefendiler. Hı. Maşallah arkadaşımın kabağı tutmuş. Çok güzel tutmuş.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Hı?
Otlanmış mı?
Hı.
Evet. Mor telgraf az önce gösterdim. Bayağı bir içinde ot çıkmış. Ve mis gibi de karanfil.
Bunları da tavuklar yiyecek.
Evet, tavuklara vereceksin. Semizotunu tavuklara veriyor arkadaşlar. Mustafa abimiz.
Böyle bir yumurta yok.
Yani. <laughs> Evet arkadaşlar, like'larımızı unutmuyoruz. Bir çiçek, böcek, emoji de yorumlar kısmına eklerseniz çok sevinirim. Instagram hesabım ve TikTok hesabımdan takip edebilirsiniz. Ve orada da çok güzel müzik eşliğinde reels videolar paylaşıyorum. Evet, bugün arkadaşımın çiçeğinden bu kadar. Ve sağlıkla, sıhhatle kalın. En güzel terapi çiçek terapisi diyelim ve bizi izlemeyi unutmayın. Tekrar başka bir videoda buluşalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.